Merhaba dostlarım, ben Muraz'ın yepyeni bir bölümüne hoş geldiniz. Evet biliyorum bayağıdır 10 gündür video atmıyorum arkadaşlar. Bayağı sevdiğiniz bir konuğum var. Nasılsın?
İyiyim.
Normal selam versene. Normal selam ver, normal. Nasılsın?
İyiyim.
Evet bayağıdır videoya çıkmıyorsun. Bugün aynı videonun ikincisini çekiyoruz. Biliyorsun zaten söylediğim videonun başında.
Hı hı.
Evet 10 gündür video atmayınca artık konuşmamı yok, konuşamıyorum artık. Azerbaycan abur cuburları 2'yi çekiyoruz. Bayağı bir şeyler aldık. Evet biliyor musun, bayağı bir şeyler aldık.
Evet.
Evet bayağı bir şeyler aldık arkadaşlar ve bugün ikincisini çekeceğiz. İlk videoda seni bayağı sevmişlerdi. Yorumlarını okumamış kendisi. İkincisini çekmemi istediler ve ben de ikincisini çekiyorum. Böyle videoların devamı için, evet abur cubur videolarının devamı için videoya ne yapsınlar?
Like atsınlar.
Evet unutmamış. Bayağıdır video çekmiyorum kendisiyle, unutmamış. Videoya da like atmayı unutmayalım. Bayağı bir desteklerinizi bekliyorum. Yorumlarda yorum yazabilirsiniz arkadaşlar. Videoyla paylaşabilirsiniz. Bir de abone olursanız çok mutlu olurum. 10.000 olalım. Bakın bayağı bir kutu bir şeyler aldık. Abi şuna baksana.
Evet.
Allah aşkına şuna bak ya. Harbi çok güzel şeyler aldık. Birazdan hepsini tadacağız teker teker. Paralarım gitti benim, biliyor musun sen? Yani bayağı paralarım gidince deliriyorum ben. Öyle tip bir insanlardanım yani. Paramın gitmesini istemiyorum ben ama paralarım gidiyor. Bu arada Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Arkadaşlar evet başlıyoruz. İlk önce bakalım Mr. Corn. Böyle bir şeyimiz var arkadaşlar. Açalım mı? Tamam al bir tarafından sen tut, bir tarafından ben açıyorum. <laughs> Açamıyorum, tutamıyorum. Bir dakika. Oo çok iyi.
Turuncu şeyler çıktı.
Aynen al. Bayağı bir şeyler ver. Yani hepsinden bir iki tane yiyeceğim. Ha bu arada arkadaşlar ilk videoda canınız çekti falan söylemişsiniz. Canı çeken olursa özür dilerim. Sen sevdin mi?
Biraz tuzlu ama güzel.
Yani bence tuzsuz tadı yok. Vallahi tadı yok arkadaşlar. Böyle garip bir şey.
Belki de yanlış bir şey verdiler.
Ben şahsen bunu sevemedim. Sen sevdin mi?
Hayır.
Hayır. Evet arkadaşlar ben de sevemedim. Geçelim diğer abur cuburumuza. Hadi bayağı bir abur cubur var. İşte arkadaşlar patlamış mısır. Evet şunun çekirdeğini bayağı sevmiştim bizim aile. Hatırlıyor musun? Çekirdeğini bayağı sevmiştim. Çok güzeldi.
Evet, hatırlıyorum.
Evet hatırlıyor kendisi de. Al. Bakalım patlamış mısırları nasıl? Abi şu çok iyi ya. Şimdi bana sponsor falan oldu mu, reklam mı yapıyorsun diyeceksiniz de. Harbi şu çok iyi. Çok iyi şeyler üretiyor bizim aile. Şimdi yorumla. Sevdin mi?
Gerçekten sevdim ben.
Gerçekten sevmişmişmişmiş. Şunu bayağı sevdi. Ben de sevdim. Şimdi diğer abur cubur hali.
Abur cubur.
Geçelim mi diğer abur cubura?
Evet.
Ben niye böyle konuşuyorum? Ben de bilmiyorum. Ben niye böyle konuşuyorum oğlum? Hadi o zaman geçelim diğer abur cubura. Geçiyoruz. Geçelim. Hadi geçtik arkadaşlar, burada muzlu sütler var.
Geçelim.
Ben erkeğe alıyorum, al sana kızı veriyorum. Güzel bir şeye benziyor. Yani ben güzel bir şeye benzetiyorum. Al. Bu senin. Bu da benim.
Oh be.
Ben bayağı sevdim ha. Harbi çok güzel. Güzel değil mi?
Evet, güzel.
Çok güzel. O zaman böyle yap. Yine döktü. Allah'ım ya. Allah'ım ya Rabbim, yine döktün. Tamam, al şu su şurada kalsın, videonun sonunda içeriz, tamam mı?
Tamam.
Tamam mı? Bayağı bir şeyler var zaten.
Ama sen de döktün.
Aynen, ben de döktüm. Sana kafam karıştı. Hep senin yüzünden oluyor. Şuraları bir peçete getirip sileceğim. Sütlerimizi bayağı sevdim. Ben sevdim. Sen sevdin mi?
Evet.
Sütler bayağı iyiydi ve pal süt. Evet, pal sütlerimizi bayağı sevdik. Muzluydu bu arada, muzluydu. Yani çikolatalı, çilekli falan da var. Ben muzlu seçtim özellikle. Zevkim nasıl? Güzel mi benim zevkim?
Güzel.
Her neyse, geçelim diğer abur cuburumuza. Yapamıyor musun?
Hayır.
<laughs> Yapamıyor. Hadi geçelim diğer abur cuburumuza. Arkadaşlar böyle bir şey var. Bir tane mi var bunda? Aa, vallahi bir tane var. Böyle bir şey var. Bakalım nasıl. Güzel bir şeye benziyor. Baksana. Şunun filmlerini izlerdim. Çizgi filmlerini izlerdim. İzlemiş misin şu ayının çizgi filmlerini falan?
Hayır.
Allah Allah. İzlemeyen kaldı mı ya? Şimdi arkadaşlar bakalım nasıl olacak. Böyle saçlarımı çattım. Öyle bir tatlı bir tatlı ayımız var. Sevdin mi? Al şunu da iç. Allah Allah, yine döktü.
<laughs>
Ya döküyor gülüyor ya. Bir tane daha iç. Aa, abi döküyor ya, tamam içme, Allah aşkına içme ya. Ya arkadaşlar bunu ben bayağı sevdim. Sen sevdin mi?
Sevdim.
Sevdin mi? Niye öyle bayağı bağırarak söyle sevdim lan?
Evet. Sevdim.
Evet, sevmiş arkadaşlar kendisi de, ben bayağı harbi sevdim. O zaman geçelim diğer abur cuburumuz. Bayağı bir abur cuburumuz var. Bitmek bilmiyor. Oğlum ben şunları bir pazarda satsam zengin olurum biliyor musun? Olur muyum?
Olurum.
Hayır, ben olur muyum, seni söylemiyorum.
Evet.
O zaman gidiyorum ben pazarda satmaya, sen kendin videoda ne yaparsan yap, tamam mı?
Tamam.
<laughs> Arkadaşlar kebaplı efsane. Neydi şunun ismi? Ha, cips. Cipsimiz var. Bakalım nasıl? Abi güzel. Sevdin mi?
Evet.
Çok mu güzeldi? Ben de sevdim, bayağı sevdim. Şu kebaplı güzel ya. Zaten cipsleri sevmeyen kalıyor mu ya? Şu an yani herkes cipsleri seviyor. O zaman geçiyoruz diğer abur cuburumuza, tamam mı?
Geçiyoruz ya abucumuza.
Aynen çocuğun söylediği gibi. Çocuğu dinleyin. Çocuklar dinleyin bence. Geçiyoruz. Hadi.
Bir şey.
Abi burada çok garip güzel bir şey. Bal. Abi ballı ya. Dayanamıyorum, açıyorum ballı.
Oha çok güzel. Bakın arkadaşlar bu çok güzel ya.
Tamam.
Çocuklar uykuya gitmeden önce süt içerler, biliyor musun sen?
Evet.
Evet.
Biliyorum.
Ben bilmiyorum, biliyor musun? Ya tamam bir şey yapalım Allah aşkına ya. Sen öne gelebilir misin? Bak seni görmeyecekler sonra. Geçiyoruz. İki tane rakip. Bakın ikisi de çok güzel. Bildiğim kadarıyla, bana söyledikleri kadarıyla kabuksuz çekirdek. Bakalım nasıl olacak? Elini getir. Elini getir. İkisinin de tadına bakacağız. İlk önce arkadaşlar bizim aile. Bakalım nasıl? Arkadaşlar bizim aile gitti. Nasıldı? Nasıldı? Sevdin mi?
Sevdim.
Ya arkadaşlar şimdi patronu tadacağız. Bakalım patron nasıl? Tadabilirsin. Hadi tat. Bilim şu daha iyi bence. Şu ikisinin karşılaştırmasında şu daha iyi. Senin için hangisi daha güzeldi?
Benim işim.
Evet. Yediğim bu mu?
Evet.
Aynen ben de onu sevdim. Arkadaşlar tutu. Tutu yazıyor böyle üzerine. Bana benziyor. Bak nasıl bana benziyor. Hadi açıyor. Açıyor. Acaba içinden ne çıkacak? Oha.
Evet.
Oyuncağını çok merak ediyorum da.
Araba çıktı.
Oha araba çıktı. Beni bitir. Hayır istemiyorum. Sen tadına bakabilirsin. Ya çocuk şeyini yiyeceğim mi ya? Allah aşkına büyük insanlarız. Yani kim söylemiş Murat çocuk şeyi yiyor? Hayır kesin yemiyor. Yiyorum mu ben? Hayır tabii ki yemiyorum. Öyle mi? Sürpriz yumurtamızı sevdi. Geçelim diğer abur cubura. Ha bu arada çikolatası da bayağı iyiydi. Nasıldı çikolatası?
İyiydi.
O oyuncağı nasıldı?
İyiydi.
Hepsi iyiydi. İyiymiş hepsi yani. Çocuk söylüyor öyle. Hadi o zaman geçelim diğer abur cuburumuza. Bana ilk videoda şunu yazmışsınız arkadaşlar. Şeker helvası. Bunu bana yazmışsınız ve ben de artık ne yapayım yani, aldık arkadaşlar. Şeker helvası. Bu arada bayağı bir hastayım. Konuşmam falan değişik gelebilir yani. Helva. Helva.
İçinde galiba.
Aynen içinde üzerinde dolu. Ha böyle bir şey arkadaşlar. Bakın. Şuraları tahta. Oo. Abi mis mis böyle bir şey. Sana kafa atacağım şimdi. Arkadaşlar çok güzel ama biraz aynen bayağı şekerli yani.
Şekerli.
Sevdin mi?
Sevdim.
Aynen ben de sevdim. Yani şeker helvamız çok güzel. Çok sevdim. Arkadaşlar o zaman geçelim diğer abur cuburumuza. Hadi. Geçiyoruz. Hadi böyle yap. Hadi. Tamam tamam yapamıyorsun. Tamam Allah aşkına. Çeşit çeşit bu arada. Şunları tadacağım. Hindistan cevizli bir şeyimiz var. Bakalım tadı nasıl? Baya baya çeşitler var. Şu var. Mesela şu var. Arkadaşlar tango dans yapıyorlar ya. Tango dans biliyor musun sen?
Tango takımı diye.
Dans, hayır dans yapıyorlar tangoda, bilmiyor musun? Bakalım tango nasıl? Ya, tangoyu tadıyoruz. İlk yediğini sevdin mi?
Evet.
Ben de sevdim. Tango da güzeldi. Şimdi bu var arkadaşlar. Baksana şu çok güzel.
Şimdi sonuncusu kaldı.
Ve sonuncusu bu. Bu bakalım şu ne?
En sevdiğim şu oldu.
Benim en sevdiğim pango.
O zaman geçiyoruz diğer abur cuburumuza, hadi.
Hadi.
Abi yapamıyor. Sen de yapsana. Tamam, her neyse arkadaşlar, şurada bir tane tatlımız daha var yani. Tadabilirsin. Sevmedin mi?
Hayır, çok tatlı.
Hiç mi sevmedin?
Hayır.
Ama ben sevdim. Her neyse o zaman hızlıca geçiyoruz diğer abur cuburumuza. Arkadaşlar gördüğünüz gibi iki tane bardak mükemmel bir içeceğimiz var. Kokusu çok güzel geliyor. Sevdin mi? Tamam. İçeceği ben sevdim. İçeceği ben sevdim. O zaman geçiyoruz diğer abur cuburumuza. Hadi bakalım burada ne var? Balık kraker. Bakın hadi şöyle bir şey var.
Kedilerin sevdiği kraker.
Kedilerin sevdiği kraker mi? Sevdin mi peki?
Evet.
Tatlı değil tuzlu arkadaşlar ama güzel. Geçelim mi diğer abur cubura? Waffle arkadaşlar, waffle diğer abur cubur. Bir tane de ben alacağım, hatta bir tane değil ya. Ben fazla yiyemeyeceğim ya, böyle alıyorum abi. Arkadaşlar ben waffle'ı sevdim. Bayağı ben sevdim. Waffle'ı sevdim yani. Bilmiyorum arkadaş sevmemiş. Her neyse ben waffle'ı sevdim. Şimdi geçelim diğer abur cubur. 5'te patrondan şey var arkadaşlar, çekirdek. Bakalım, çok merak ettim abi, 5'te ne ya? Abi normal bir şey ya.
Güzel bir şey.
Tamam, tadına bakabilirsin hadi. Yani merak edenler için normal böyle çekirdek ya, bakın. Arkadaşlar son olarak şu var. Bunu fark ettim arkadaşlar. İlk videoda küçüğünü açmıştık zaten, aynısı peynirli. Ve şurada şunu hiç açmamışım. Onu fark ettim. Şuna bakacağım, tadına bakacağım. Böyle kendiniz bakın. Sevdin mi?
Evet.
Ve bir Azerbaycan abur cuburları videosunun da sonuna gelelim. Ve böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız dostlarım, abone olmayı ve videoya ne yapsınlar? Videoya ne yapsınlar?
Like atsınlar.
Like böyle atılmıyor. Like böyle bir şey.
Like atsınlar.
Aynen, videoda like atmayı unutmayalım ve de ben Muraz'ın diğer bölümlerinde görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.
Bay bay.
Hayır, hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın ve bay bay.
Bye. Bay bay.
Bay bay.
Bye.